Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cambar büyüsünü anlatacağım. Cambar büyüsü yapılan bir kişi bütün hakları bozulur ve büyük olumsuzluklara maruz kalır. Şimdi bu büyüyü bozmak için ücretsiz şekilde rahmani işlemlerimiz var. Bunu hazırlıyoruz ve nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte toprağa gömüyorsunuz bu kağıdı. 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalımdan yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Öncelikle bakımlarınızı yapalım. Üzerinizdeki sorunu tam olarak belirleyelim. Ona göre işlemlere yönlendiririm size. Ercüment Hocam Instagram kanalı burada yazdığı gibi arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere çocuğunuzun huzurlu ve güvenli şekilde büyümesi için yapılacak olan işlemi paylaşıyorum. Bu işlem çok olumlu, hayırlı ve günah olmayan bir işlemdir kesinlikle. Nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde evin içinde huzur ve sıkıntının, problemin kalktığını göreceksinizdir. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Size yardımcı olun. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazmak.